Ya ben çok aç değilim Yağmur. Daha 16 dakikamız var. Patates yapıyor Yama bana. Eğer yapacaksan mesela 4 yumurtalık yapıyorsan 3 yumurtalı yap. 2 yumurtalısını sen al.
Çırpılmış yumurtayı.
1 yumurtalısını bana ver. Olur mu?
Nasıl yapacağız abla onu ben?
Bakın arkadaşlar geldi. Şimdi Yağmur'a 25 lira attım çünkü kartımda 32 lira vardı. Çünkü su bitmiş. Su alacağız. Yamo'ya 30 liralık bakiyemden 25 lirasını attım. Ya gör gör. Gör.
Bak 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 bak.
Gör gör. Gör. Ya.
お前はもう死んでいる。何？王は匠できぜ。
Mama döktüm.
Geri çık biraz.
Ama ben sevmek istiyorum.
Korkuyor, biraz geri gidin diyor. Hadi ye.
Yemiyor. Yesene. Kokusunu mu almadı acaba? Bak geliyor. Korkuyor. Hadi ye. Ye artık.
Tamam geri gel.
Ye artık ondan pisi, pisicik. Pisicik yiyor. Hadi bay bay.
Şuraya da gel.
Şimdi çok ikonik bir köprü var. Benim eskiden de hep kullandığım Kurtuluş'tan Kızılay'a giderken 96'lar Köprüsü. Yağmur'la gereksiz şeyleriniz vardır yani kız arkadaşınızla ya da sevgilinizle yapmak istediğiniz gereksiz şeyler. Mesela
Oh, you touch my tra-la-la. My ding-ding-dong.
ne bileyim agalarla gittiğiniz saçma sapan bir mekana bir de kızla gitmek gibi. Bu köprü onlardan biriydi. Benim için de yani ikonik bir köprü. Yamo'yla yürür müyüz üzerinden demiştim. Bugün yürüyeceğiz.
Ya bana çiçek mi alacağız?
Allah <laughs> öyle miymiş?
Evimize vazoya çiçek.
Tamam. Bak köprü şu. Evet, kolejin orada. 96'lar Köprüsü'ne gelirseniz fotoğraf çekip bana atın. Garfield Yamo arkadaşlar bakın sadece kafalarını çıkarmış. <laughs> Tişörtüne. Evet çıktık.
Kitap aldık.
Kitap nereden sorabiliriz?
Dosta gelmiştik. Kitap aldık. Şimdi çıkıyoruz.
Ben varım.
Evet, evet.
Neyi bakayım ben görmedim. Bize de göster.
Tamam. Benim Instagram'da en büyük
Bir tane şeyi var.
Göster.
destekçim Yağmur. Anneannemi de tabii burada küçük hemen bir dile getireyim. Anneannem sağ olsun, çok tam sponsorumdur kendisi. Yağmur'un benim burada paylaştığı sayısız şey görüyorsunuz arkadaşlar. Yalnız kamerada bir yakışıklı gözüküyorum sanki. Şey ne diyorlardı? Taliplerimi beklerim miydi? Neydi? <laughs>
Açtın mı?
Herkes açık diye gözüküyor.
Biz bugün Furkan ve Berkay zaten tanıyorsunuz da Berkay'ı kaptırdık arkadaşlar artık moderatörlük yolunda ne bileyim işte hayat arkadaşlığı yolunda Furkan'la devam edecekmiş. Berkay sarışınlardan hoşlanıyor gördüğünüz gibi. Beni bıraktı artık Furkan'la devam ediyor.
Berkay'la evet.
Tunç'un yançarı Furkan.
<laughs> Var ya, mutluluktan havaya uçar.
Ya. Mama vereceğim sana.
Yama son mamalarımızı döküyor.
Biraz dağıldı ama yani korkudan gelemiyor herhalde. Tamam. Ye hadi.
Bak %40.
Tamam. Geri çıkan bakalım yiyor mu?
Bak az kakaolu, vanilyalı ve karamelli. Değil mi?
Kimsin hayvan sevgisi?
Hayır, ben kedi seviyorum.
Tamam hadi gidelim mi?
Hayvan sevgim yok. Kedi seviyorum arkadaşlar. Kedileri çok seviyorum. Atarsam yarın YKS'niz çok güzel geçsin arkadaşlar. Ya güzel değildi, sesim mal gibiydi. Atarsam yarın YKS'niz çok güzel geçsin. Atarsam yarın YKS'niz çok güzel geçsin. <laughs> Oo süper girdi. Hadi bakalım.
Çekebilirsin.
Yamo'dan dedim ki kendime kahve yapayım. Cümlemi bitirmeme bile izin vermeden gelip bana kahve yapmış. Duygulandım o yüzden. Bir vlogum var, hemen yetiştirmek istiyorum size. O yüzden. Çok da yorgunum, açık söyleyeyim. Uykum var ama kahve yaptım. Yağmur yaptı. İçip hemen ona odaklanacağım. Bir saat odaklı vlog düzenlemeye başlasın. Dam dararam dam dam dararam.
Ay yere düştü. Gene yere düştü.
Ama PlayStation oynuyor bu sefer.
Şu anda seni göster.
Yalnız Yağmur'un şimdi oynayışını izleyin. Ya bu atsın da.
Ah be. Atamaz inşallah.
Sevgilim bu gerçek hayat değil.
<laughs> Gerçekten de oradan atabilmesi lazım bence zaten. Yani atamazsa ayıp. Boşa okumuş.
Yağmur başladı yine hızlı paslara ve orta sahadan. <laughs> Hep böyle oynuyor arkadaşlar ama önde yani işin ilginci.
İzle şimdi sayıyı izle.
Sayı izliyoruz. Evet. Bununla atma. Bunlarla değil. Diğeri. Bu da değil. Diğeri. Sağdaki ha bu. Sık sık sağdakiyle. Oho! Oho!
İşte. Ağlama oyna.
Ağlama hadi oyna. Hadi koçum. Oba. Elon Musk'tan önce Mars'a gittin yavrum.
Şey toplayacaktım. Kiraz mı onlar? Evet, kiraz.
Uzanmış alta bir iki tane.
Birazcık uzanmış alayım diyecektim.
Binamızdaki <laughs> kiraz ağacının <laughs> sonunda diye çıktı. Kirazları alıyor, topluyor öyle bir şey artık. Her neyse ama Yama topluyor.
Kiraz, kiraz. Kısır oldu.
Minik. En son Yumi videolarda aldığında minikti, hala minik. Değil mi Yumi? Minik Yumi.
Sürekli
Bakın üzerinde Smurf var Yumaş'ın. Minik kuyruk. Minik kuyruk.
gelemezsek sonrasında zaten geleceğiz ameliyat.
Bye bye. Bye bye. Evet, böldüm sizi çünkü bir şey konuşmak istiyorum. Hızlıca bir açıklama yapayım. Bu vlog kanalı son zamanlarda bayağı bir yüklendik, işte arttırdım, videoları yüklemeyi arttırdım. Bu zaman diliminde videoyu düzenlemem. Nereden baksanız basit bir 7-8 dakikalık video 2,5-3 saatimi alıyor arkadaşlar. Ve benim şu anda zaten sınavlara hazırlanıyorum. Yurt dışı sınavlarına hazırlanıyorum. Bunlar için hem akademik çalışıyorum, hem kayıtlarım var, hem özel dersim var derken benim video çekmeye ve düzenlemeye hiç ne vaktim ne kafam kalıyor. Ama bu kanalı bir türlü, bakın ben çok öfkeliyim. Çünkü bir türlü burayı 50.000 yapamadım. İnanılmaz böyle şeyim kendime, hani sinirliyim. Diyorum ki yeterli özveri göstermiyorum demek ki. İşin şöyle saçma bir kısmı var. Sınav bitti, üniversite sınavı. Ertesi gün benim takipçim 200 azaldı. Abi ben matematik kanalı mıyım? Benim niye takipten bırakıyorsunuz? Hani bırakacaksaydınız da neden sınavdan sonra bırakıyorsunuz? Neyse, o yüzden ben de videoları çok sık ve düzenli atmak istiyorum. Böyle bir şey araştırdım internette ne yapabilirim diye. Eskiden ne yapmıştık aslında, Covid zamanı sabah erken uyanalım diye yani 15 günlük bir sabah 6'da uyanıyorum challenge'ı yapmıştık. Bayağı güzel gitmişti. Siz de bana eşlik ettiğinizde çok da verimli olmuş. Şimdi ben bundan sonra kanalda düzenli challenge'lar yapmak istiyorum ama şey değil. Buz yedik challenge bilmem öyle değil. Sabah 6'da uyanma gibi mesela. Ya da başka işte günlük 3 saat mesela Rusça çalışma gibi uyduruyorum. Ben gitar kursuna falan da başlamayı istiyorum. Hani böyle challenge'lar koyacağım kendime. Kendimi geliştireceğim challenge'lar bu. Böyle abuk sabuk şeyler değil. Neyse, nihayetinde şuna karar verdim. Bu challenge'lara başlamadan önce kanala bir ay düzenli video challenge yapayım. Ama artık videolarda montajdan vesaireden ziyade sadece günlük ne halt yiyorsam onu göreceksiniz ve düzenli olarak her gün uyumadan videoyu düzenleyip öyle uyuyacağım.
Gibi bir karar aldım. Nihayetinde artık tabletim de var. Şurada bir yerde duruyor. Tablette olduğu için tabletten düzenlerim. Her bilgisayar olmasa bile dışarıda olsak bile yaparım ama bir ay düzenli video atacağım. Bakalım bunun sonucunda kanal kaç olacak ama arkadaşlar artık istiyorum büyüsün şurası. Bakın burada bir fotoğraf var. Ben oraya gitmek istiyorum. O fotoğraf o yüzden orada duruyor. Tahtanın ucunda duruyor. Oraya gidebilmek için şeyden sanki yani tahtadan geçiyor onun yolu. Çok çalış git gibi bir metaforu var o tahtada durmasının. O yüzden bu kanalın büyümesini istiyorum. Buraya 100.000 olunca kendime sözüm vardı. Farklı bir ülkeye gidecektim. Oraya gitmek için çabalayacağım. O yüzden burayı 100.000 yapmak tabii ki en büyük hedefim ama şimdi 50.000 olmasını istiyorum. Videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Videoyu böyle kapatmak istedim. Bundan sonra şu anda tüm elimdeki videoları bitirdim. Başka hiçbir video kalmadı. Yani günceldesiniz artık. Zaten konuşuyorum. Dediğim gibi videoyu yüklediğim günün sabahındayız. O yüzden artık elimde başka bir görüntü de kalmadığına göre bundan sonra düzenli bugünden itibaren 30 günlük yapabilirsem challenge yapacağım. Bakalım herhangi bir problem yaşamazsak her gün ne yapıyorsam göreceksiniz. Bunu kapatıp videoya da başlıyorum. Hadi bay bay. Diğer videoda görüşürüz. Artık düzenli geliyor. 30 gün her gün video var.